Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle bu harika günden hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Bugünkü tarifimiz bu görmüş olduğunuz nefis güveç ekmekleri olacak. Evet, bakınız ne kadar da nefis görünüyorlar. Evet, malzemeleri hepimizin evinde olan bu ekmeklerimizin yapımı inanılmaz kolay. Bir o kadar da lezzetli olacak. Ekmeklerimizi ister sandviç ister hamburger yapımında kullanabilir ya da yemeklerimizin yanında tüketebilirsiniz. Bu sizin arzunuza kalmış bir şey. İsterseniz hemen nefis ekmeklerin yapımına başlayalım. Evet, malzemelerimize geçiyoruz. Bakınız ekranda görünüyor. Onun dışında pekmezim, mayam, tuzum, sıvı yağ, tuz, çörek otu, susam ve suyumuz mevcut. Ayrıca bunun dışında ben videomun açıklama kısmına yazacağım gerekli malzemelerimi. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mayamızın bir miktar su ve şekerle maya gelmesi için açıyoruz. Bakınız, mayamı aldım, şekerimi aldım, bir miktar suyla yumuşattım ve biraz üstünü kapatıp bir kapak veya bir örtüyle kapatıp mayaya gelmesi için bekletiyorum. 15 dakika kadar olacak. Evet, bakınız mayamız kabarmış yeterince. Harika. Şimdi hamurumuzun yapımına geçelim isterseniz. Evet, unumuzu hamurumuzu yapacağımız kaba alıyoruz. Unumuzun ortasını açıyoruz. Köpürmüş mayamızı ilave edeceğiz şimdi. Azar azar sıvı yağ, tuz ilave edip dediğim gibi azar azar suyumuzu ilave edip yumuşacık bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz.
Ben şimdi 9 bardak una 4,5 su bardağı su kullandım. Bu miktar tabii sizin kullanacağınız bardak ve unun kalitesine göre değişecektir. Evet, hamurumuz hazır. Bir streçle streçleyip örtüp ayrıca bir örtü de üzerine örtüp hamurumuzu mayalamaya bırakıyoruz. Yaklaşık 2 katı kadar kabarana kadar hamurumuzu dinlendiriyoruz. Sıcak bir ortamda beklemesi gerekiyor hamurumuz. Eğer aceleniz varsa ve ortam biraz soğuksa biraz ısıtılmış fırında dinlendirebilirsiniz hamurunuzu. Daha çabuk maya gelecektir. Evet, bakınız hamurumuz mayalandı. Yeterince kabarmış. Şimdi ellerimize bir miktar un veya yağ sürerek hamurumuzun biraz daha gazını alıyoruz. Biraz daha yoğuracağız. Hamurumuzu yeterince toparladıktan sonra hamurumuzdan kullanacağımız kaplara uygun ölçülerde bezeler oluşturup dediğim gibi pişireceğimiz kaplara koymamız gerekiyor. Öncelikle ona karar vermiş olmamız gerekiyor. Siz de benim gibi güveç kaplarda kullanabilirsiniz ya da farklı kapta kullanabilirsiniz. Elinizde hangi kaplar mevcutsa tabii ki. Dediğim gibi uygun ölçülerde bezeler oluşturuyoruz hamurlarımızdan. Evet. Ellerimize bir miktar yağ alırsak daha rahat olacaktır bu bezeler. Yani isterseniz hamurumuzu tek büyük bir ekmek şeklinde ya da birkaç ekmek şeklinde yapabilirsiniz. O size kalmış. Ben şimdi kullanacağım güveçlerimi alacağım, bezelerimi, hamurlarımı. Güveçlerimin altlarına, etrafına un serpiyorum ve yapmış olduğum bezelerimi bu şekilde kaplarıma koyuyorum bitene kadar.
Hazırlamış olduğumuz hamurlarımızın üzerlerine örtü örterek bir 10-15 dakika kadar daha bekletiyoruz iyice mayaya gelmeleri için. Evet, gördüğünüz gibi hamurlarımız yeterince mayaya geldiler. Şimdi fırına vermeden önceki son işlemlerimizi tamamlayacağız hep beraber. Bakınız gayet güzel kabarmış. Şimdi pekmezimizi bir miktar suyla açmıştık. Onu elimizle veya bu şekilde bir fırça yardımıyla bütün bezelerimizin üzerine sürüyoruz. Yumurta sarısı sürer gibi. Tüm bezelerimize aynı işlemi yapıyoruz. Evet, şimdi bezelerimizin üzerlerine çizik atmamız gerekiyor. Daha güzel pişip kabarabilmeleri için. Keskin bir bıçak yardımıyla, benim bıçaklarım pek keskin değil açıkçası. <laughs> Görüyorsunuz. Biraz zorluk çekiyorum. Dediğim gibi keskin bir bıçak yardımıyla hepsinin üzerine çizik atıyoruz. Aynı şekilde istediğiniz şekil kesebilirsiniz. Hiç problem değil. Ne kadar yeteneksiz olduğum görünüyor, bakınız. <laughs> Evet, şimdi son işleme geldik sayılır. Üzerlerine susamlarını serpiyorum. Bir miktar da çörek otu. Evet, bakınız. Hepsine aynı işlemi uyguluyorum. Ve ekmeklerimiz fırına verilmek üzere hazırlar. Nasıl da kabarıyorlar bakınız. Muhteşemler. Evet. Nefis ekmeklerimiz fırından çıktı, sıcacıklar. Bu arada şunu belirteyim hemen. Ekmeklerimizi 250 derecelik fırında bir 15 dakika pişiriyoruz. Daha sonrasında 220 dereceye düşürüyoruz. Üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz ekmeklerimizi. Şu an sıcacıklar. Ve çıkarabilmek için güveçlerden soğumalarını bekleyeceğim. Hep beraber çıkaracağız biraz sonra. Evet. Bakınız nefis.
Evet, ekmeklerimiz yeterince soğudular. Şimdi güveçlerinden çıkaracağız. Bunun için bir bıçağa ihtiyacımız olacak ya da keskin bir şey veya bir kaşık veya çatalın arka kısmı da olabilir. Bu şekilde bakın. Kenarlarından geçerek en sonda alt kısmına biraz baskı yaparak, bakın bıçağın ucuyla baskı yaparak çıkmalarına yardımcı oluruz ekmeklerimizin güveçlerinden. Evet, bakınız çıkıyor. Gayet güzel oldu ekmeklerimiz. Harika. Bakın. Ekmeğin güzelliğini görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar, videomu izledikten sonra kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.